KızVızVız. Boya kalemlerim burada. Resim kağıtları da burada. Hemen başlayayım. Acaba ne çizsem? Hop. Merhaba Gülcüğüm, gelmişsin okuldan. Niye ses vermedin? Nasılsın bakalım? İyiyim iyiyim Ayşe. Öğretmenim 29 Ekim'le ilgili bir ödev verdi de hemen onu yapmaya başlayacağım. <laughs> Ah, doğru ya. 29 Ekim 1923 Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ülkemizde Cumhuriyeti ilan etti. Bu bizim için önemli bir bayram. Hadi sen resmini yap, ben de sana süt ve kurabiye getireyim. <laughs> Evet, olur. Mis gibi kurabiyeler. Dolaptan da süt alalım. Dolapta olduğu için biraz soğuk. Mikrodalgada ısıtalım. Bir tane makaron, bir tane çikolatalı kurabiye, bir tane de sade kurabiye. Süt de hazır. Al bakalım kurabiyelerin ve sütün. Hani hiçbir şey çizmemişsin daha? Düşünüyorum hala. Tamam, sen düşünmeye devam et. Benim mutfakta biraz işim var. Bulaşıklar da bitti. Gül ne yaptı acaba? Bir bakayım. Nasıl gidiyor resim? Aa, Gülcüğüm. Hala hiçbir şey çizmemişsin. Ben ne çizeceğimi hala bulamadım. O zaman sana bir fikir bulalım. Mesela biz 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı nasıl kutluyoruz? Ne yapıyoruz? Mesela okulda okulumuzu süslüyoruz. Şiirler okunuyor. Arkadaşlarımız gösteriler hazırlıyor. Sokaklarda insanlar yürüyüş yapıyorlar. Öyle değil mi? Bu doğru. Tamam işte, bunu resmedebilirsin mesela. Haklısın. O zaman hemen okulumu çizeyim.
Bu çatısı. Burada da bayrak tutan çocuklar. Bak ne güzel oldu resmin. Ben de senin için sayfanın en üstüne Yaşasın Cumhuriyet yazayım. Tamamdır. İşte bitti. Gülcüğüm, bence bu resim harika oldu. Teşekkür ederim Ayşe. Umarım öğretmenim de beğenir. Eminim beğenecektir. Arkadaşlar, hepimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Hoşça kalın.